Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan art arda çok önemli ve güzel haberler geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca saat 23.59 ve son 24 saat içerisinde toplam 597.647 doz aşı yapıldı. Bu vakte kadar çalışan arkadaşlarımıza, aşı randevusunu aksatmayan vatandaşlarımıza binlerce kez teşekkür. Aşı fedakarlık, planlama hepsi var, sorun yok dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Ve bir diğer açıklaması da bugün en az 450 bin kişinin önemli bir randevusu var dedi. Yani bugün en az 450 bin kişi aşılanacak açıklaması geldi. Yani aşılama çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve Fahrettin Koca randevusunda dakik olan aşı sırasını bekleyen milyonlar adına teşekkür ederim açıklaması geldi ve milli aşımız ile alakalı yerli aşımız son aşamada faz 3 insan çalışmasında gönüllü olun, sonucu birlikte ulaşalım dedi. Sağlık Bakanlığı, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı, TÜSEB ve Erciyes Üniversitesi işbirliğiyle geliştirilen ve en son aşamaya gelen inaktif koronavirüs Türk aşısı faz 3 insan çalışmasına enabız.gov.tr adresinden gönüllü olabilirsiniz açıklaması geldi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.